Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yine Dream League Soccer oynayacağız. Premier mücadeleye gireceğiz ve Premier mücadelede derken etkinlik bitmiş. O zaman biz de maç yapacağız. 90 dakikalık olacak. Sezon formatı 90 dakika olduğu için biz de böyle bir oyun oynamış olacağız. Kadroyu ayarlayıp geri döneceğim ve iki tane online maç yapacağız. Onu da size söyleyeyim. Sezon bunu oyun oynadıktan uzun süreden beri hepsi her sezonda oynattığım Duvarne var. Duvarne'yi de artık güvenme zamanı diyorum. Bakalım güvenimizi boşa çıkartacak mı yoksa iyi bir oyun ortaya koyacak mı? Swap takımına karşı maç yapıyoruz ve takımımız gerçekten çok da kaliteli bir takım. İtalyan rakibimize karşı oynuyoruz ve parlaklığı artıracağım. Evet, parlaklığı artırdık. Merih Demiral rakibe pas verdi. Onlar da bize pas verdi. Duvarne, Muslera uzağa doğru oynadı. Sadio Mane ile topu gelişine attık. Eden Hazard yakaladı. Ronaldo Insigne hareket etmedi. Eden Hazard. Eden Hazard'la geliyorlar. Eden Hazard. Eden Hazard. Pas oyunu yapıyorlar. Şu an Çağlar. Çağlar çok dikkatli. Insigne. Insigne Ronaldo'nun önüne çıkartacak mı? James, Mane, harika harika Ronaldo. Cristiano Ronaldo, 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 Insigne, top direkte patladı. Topumuz direkte patladı. Çağlar Söyüncü. James Rodriguez'in şutu, kaleci kornere gidiyor mu? Hayır, Sadio Mane. Mane attı. Insigne. Galibiyet golünü atıyor. Maça hızlı başlayan taraf biziz. Hızlı başladık. Hızlı gidiyoruz. Insigne ile harika bir gol attık. Dakika 20, Cristiano Ronaldo orada bir baskısını sürdürmüştü. James Rodriguez, Gareth Bale gidiyor. Duvarne, sana güvenmiştim ben, Messi'yi tutabilirsin ama golü yedik. Golü Neymar'la vurdular ve Neymar'la çok kolay bir pozisyondan verdik. Ve bu pozisyondan da çok kolay bir şekilde rahatlıkla burada bize golü yedirdiler. Insigne Ronaldo'ya tekrar verdi. Sadio Mane kanattan ilerledi. Mane öküz gibi gitti Mane. Mane geriye çekti Mane. Mane vurdu. Ronaldo rövaşataya kalkamadı. Eden Hazard, Messi ile geldiler orada. Merih Duvarne. Orada Duvarne çok sekiyor.
Çok belli yani, demek ki böyle maçlarda oynatmamak lazım böyle oyuncuları. Öne geçtiğimiz maçta 2-1 yenilmiş, yenilgi durumuna düşüyoruz ama biz bunu çevirebiliriz. Daha önümüzde birçok dakikalar var ve bu dakika ya geçmiyor. Beni sinir ediyorlar. Ben geçmek istiyorum.
And the manager's making a change here.
Aa, orada bir de alkış işareti yapıyor. En iyi alkışın.
Struck at such an important time here, put his team in front.
İki tane gol yedirdin, alkış işareti yapıyor. Evet, Sadio Mane ile geldik. Mane.
Fantastic goal.
Haydi çocuklar. İkinci golü atalım, beraberliği yakalayalım. Ronaldo, James.
Here's Ronaldo.
Oo, Ronaldo şık. Geldi Alba ortasını çekti. Eden Hazard'da Ronaldo geldi.
And it's Ronaldo.
Insigne, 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 o nasıl offside hocam?
Insigne with a chance here.
Insigne'ye offside dediler.
And the fourth official has indicated 2 minutes of stoppage time.
Evet, büyük ihtimalle yerden atacak. Çok belli.
It's Son.
Dedim ben, çok belli dedim. Son. Insigne takipte.
Defender there
Art öyle, eğer öyle o şerefsiz oyun taktiğini yaparlarsa yani gerçekten kahpederim bu adama da.
stoppage time to play Match in the second half.
Ama bakalım iki yarı ne yapacak? Evet, o 10.130 10 trilyon coins kasmış. Coins mi diyor? Çip. Biz de bari o zaman oyuncu mu değiştirsek? Ne ama kadroda oyuncu değiştirecek bir hal de yok.
New players on the pitch.
İlginç, o da değiştiriyor ama 30 altını verelim.
Keep that though in this second half. Score is 2-1. Both teams second half.
Suarez, Gareth Bale. Bizden korkuyor musun yoksa? Suarez küçük küçük minik minik paslarla ilerliyor.
Slid for the ball, but missed.
Suarez.
It's Messi tries a long shot, and that's got a goal.
Gol. Nizami enfes gol.
He struck it so amazing goal.
Ama biz yine çevirmeye çalışacağız bu maçı.
Another look at that.
Ya onun golünde benim golümde geçmiyor. Bunun golünde geçiyor. Geçmiyor, pardon, geçmiyor. Bak dokunuyorum, geçmiyor. Insigne'le geldik.
That goal has changed the shape of the game.
Alba, Alaba pardon, Alaba.
Let's see what happens now.
Luis Suarez, Suarez.
Suarez.
Insigne'nin önüne. Insigne.
Well timed then. Great chance here.
Insigne, Ronaldo 3-2.
Is this enough? And this is a world-class finish.
3-2. Azerbaycan takımı geri mi dönüyor? 3-2'yi bulduk. Hadi 3-3 skoru da bulsak.
Here's how he found the net.
Bizim için beraberlik de iyi. Adamın kadrosu çünkü çok iyi.
It's now 3-2. Suarez.
Acayip iyi. Evet. Eden Hazard, Son, Hazard. Hazard orada dikkatli. Sakın bir daha gol yemeyin çocuklar. Hadi sondan alın. Öyle yani, öyle paslaşmalar yapıyorlar. Bakın.
Lovely pass.
Bu paslaşmayı yine
Goodness me, that was close.
ceza bizim kendi yarı alanımızda yapıyorlar. Yani kendi yarı alanlarında yapsalar derdim ki işte maçı salacak ama iyi maçı salmıyor. Çağlar, Alaba pardon. Luis Suarez, Insigne, Luis Suarez'den Verkaç. Luis Suarez, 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 gökkuşağını çek. Ortanı aç. Insigne vur. Insigne. 3-3'lük skoru tekrardan yakalıyoruz. Tekrardan Azerbaycan ordusu geri dönüyor. Azerbaycan milli takımı geri dönüyor. Skor 3-3.
That goal, will they change
Gol yemeyelim Allah rızası için. Gol yemeyin, gol yemeyin. Allah'ını seven kaleyi tutsun diyoruz. Eden Hazard, Gareth Bale, orada bir anlaşmazlık. Aman aman aman. Oo. Ona faul vermiyor. Şikene yapmak ne kadar kolay.
Thrown out by the
Alaba. Aman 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 Luis Suarez. Eden Hazard. Hazard'la geliyoruz. Eden Hazard'la geldik. Eden Hazard çekti topu geriye. Eden Hazard. Ah senin kafana yapayım Eden.
Aguero in possession.
Alaba, Alaba, aferin Alaba. Ama nereye atıyorsun Alaba? Neymar. Şu an çok zor durumdayız.
Great save again.
Şu korner operasyonunu atlatmamız lazım.
Into the box.
Kornere aman kendi kalemize atmayalım. Bu yerden biraz şey yapmayı seviyor. Luis Suarez savunmalardan. Nasıl penaltı? Çağlar burada topa müdahale etti hocam. Bakın pozisyonu izleyin. Burada hiçbir şey yok. Ama penaltı verdi. Biz bakalım penaltıdan yiyecek miyiz golü? Yemeyeceğiz, yemeyeceğiz.
Oh, the keeper
Böyle bu kadar beklersen
Terrible penalty.
dışı pardon.
Shooting skills.
Galiba şey olarak düşündü. Pozisyona baktı belki de. Pozisyona baktığı için penaltı görmediği için, yani çünkü penaltılık bir durum yoktu. Onun için dostluk olsun diye dışarı atmış olabilir. Gerçekten takdir edilecek bir hareket. Helal olsun. Hani herkes o hareketi yapmazdı.
And they get it away.
Ve ikinci yarıda bitti. Evet, dostluk kazandı diyelim. Penaltıyı da atmadı. Yani büyük bir erdemlilik yaptı hareket. Gerçekten gerçekten penaltılık bir pozisyon da yoktu galiba. Oyun hatası da olabilir. Çünkü sadece topu adamdan çaldı. Yani ayağından aldı resmen.
Evet, iyi hareketti. Güzel hareketti. İtalyan ama işte insan insanmış. İşte bazı insan dediklerimiz geliyorlar burada abuk subuk top çeviriyorlar. 2-0 olduktan sonra, 2-1 olduktan sonra. Ama bakın yine her şeye rağmen kendi bizim sahamızda yaptılar bu iş hareketleri. Ve hak ettiler de. Evet, Macar rakibimiz, Macarlara karşı bakalım. Aa, Duvarne'yi değiştirelim hemen. Duvarne'yi değiştirelim. Canlı bomba gibi mübarek canlı bombamız Duvarne oldu, yeni canlı bomba.
And that's a throw-in.
Taşa da attı topu. Zaten bir dakika oyunda durdu.
And the coach is changing things round.
Bir dakikada bize ne zararlar verdi, aman aman.
Short throw.
Evet, kaleye döndüler.
Good ball.
Areola bu biraz uzun topçu. Uzun top oynamayı seven bir arkadaşımız. Sadio Mane, Mane, Mane.
Great skill from this player.
Öküz gibi koş Mane. Haydi yağdır Mane. Luis Suarez.
Suarez.
Luis Suarez.
It's Suarez.
Baktı kaleye Luis Suarez kaleci. Luis Suarez.
Let's see that one again.
Evet, hemen paslaşarak kullandık. James, Luis Suarez, Insigne, kaleci Areola.
Short corner take.
Panter gibi oraya zıpladı. Tipini attırdığımın Areola'sı. Bu da uzun topçu bir arkadaşımız demiştik. Beleşçiyi seviyor. Batshuayi, Çağlar, hadi Meri. Kapat önünü Meri. Eden Hazard.
Oh, that's a foul.
Oo! Kırmızı, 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 o kırmızı.
Player is down, and I think he's injured. The player can't continue, so a new one's coming on.
Kırmızı, kırmızıyı vermedi hakem. Evet, oyuna De Bruyne dahil oldu. Ama yaptığı bir tam bir hainlik, evet, biraz kızdık diye biraz şey yaptı. Evet, Ronaldo bokunu çıkartmayın oyunun.
Batshuayi.
Batshuayi, Mikart pas oyunu oynuyor.
Passed inside.
Dikkatli olmak lazım. Tehlikeli ataklar yapmasın.
Batshuayi shoots.
Aman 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 aman.
Oh, that's going to be a corner. Oh, I'm looking forward to seeing that great save again.
Aman aman, Muslera kurtardı bizi.
Now, what can they conjure up from this?
Demarcus attı. Meri al kafanı seni seveyim Meri. İşte savunma bakanı boşuna demiyoruz. Ronaldo. Ronaldo çekti. Ronaldo. Ya bu niye agresif oynuyor ya? Versene kırmızı. Hiç sarı da vermiyor, kırmızı da vermiyor ya. Sadio Mane, Alba, Insigne yapıştırdı böyle.
Decisive.
Yapıştırdı böyle.
Let's take another look at that.
Ben yapsam aynı hareketleri bana kırmızı kart verir. Adam yapıyor, vermiyor. İlginç. Bu da bir ilginç ama bu maçı da kazanalım.
And we're back underway before this team response.
Bir beraberlik aldık. Bir de galibiyet alalım. Hiç uğraşmayalım. Şova dökelim maçı.
Passed well.
İkinci golü de atalım, rahatlayalım.
Mikart, Batshuayi, offside, offside ama neresi offside? Bence offside da yok yani. Onu da bilmiyorum, gözümden de kaçmış olabilir. De Bruyne, Ronaldo geriye doğru Mane'ye güzel çıkarttı Mane. Sadio Mane kanattan gitti Mane. Mane gör Insigne'yi, gör Insigne'yi. James yapıştır yavrucuğum. O kadar vurma James'cim. Nasıl ilk maçlarını atıyorsan öyle at James'cim benim. Areola, Panter. Panter Areola kullandı. Çağlar sakin olun dedi. Ronaldo'ya atacaksın sen. Ronaldo'ya atacaksın. Ronaldo'ya adam atmayacaksın. Evet, Ramos'a geldi. Ras kaleciyle uzun topçu bu arkadaşımız demiştik. Merih Demiral sakin sakin sakin. Sakin Merih. Sakin, hiç riske girmedi. Evet, çok iyi.
Well, the fourth 4 minutes of stoppage time.
Riske girmedi. De Bruyne. De Bruyne, Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo çok güzel geçti. Cristiano Ronaldo. 45+4'te gidiyoruz Ronaldo'yla pozisyon bulmaya. Ronaldo, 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 Cristiano Ronaldo. 2-0 yakaladık. Cristiano Ronaldo ile 2-0'lık bir galibiyetimiz var. Ve maçı da böyle bitirmemiz lazım veya 3. golü de bulmamız lazım. Olabildiğince 4. golü de bulmamız gerekiyor. Hiç pas oyunu yapılmaması gereken bir şey zaten. Pas oyunu yapmayacağız. Muhammed Salah, Luis Suarez değişikliği bir ara yapabiliriz.
They brought on a few substitutes for the second half.
Evet, iki değişiklikle başladı. Ciddi bir oranla yensek de hani rakibe dikkat etmek lazım.
Silva. It's Ronaldo.
Ronaldo. Ronaldo aha gidiyor. Vallahi Ronaldo gidiyor. Ronaldo gitti. Aha da Ronaldo geçti. Ronaldo gördü boşta arkadaşını. James, James ayağın senin nasıl bir ayak James.
That's out for a corner kick. Let's see that one again.
James, James Rodriguez, James Rodriguez attı.
And bouncing to the box.
Insigne yapıştır.
Gomez.
Merih, aman Gomez, Alaba, Alaba yapıştır, yapıştır, yapıştır Alaba. Yalnız çok güzel orada bir ara pas attı ama Çağlar yakın. Çağlar yakın. Luis Suarez savunmaya çarptı. Suarez, senin ayağındaki ayakkabı numaran kaç Suarez? Silva'ya verdi. Alaba. Belki de çok iyi. Insigne. Çok güzel bir vücut çalımı. Insigne'den. Insigne. Ana. Aşıttırmayı denemedik. Alaba. Şu an ben şok geçirdim. Vallahi helal olsun. Kaleci öyle nasıl çıkarttı ya? Vallahi inanılmaz çıkarttı kaleciyi.
Vallahi helal olsun. Vallahi yani gerçekten hak ederek kurtardı.
Keeper hits the goal kick long.
Merih Demiral, Merih Ronaldo'ya verdi. Ronaldo, Ronaldo. Bozma, bozma, istifini bozma Ronaldo. Ronaldo istifini bozma. Godin, Ronaldo çıkartmamız lazım. Yoruldu. Çağlar sakin, sakin Çağlar, sakin. Muhammed Salah. Insigne yine güzel bir şık bir çalım attı Insigne. Insigne gökkuşağını da çekti ebeni. Insigne. Buraya bir sansür koyalım. Çağlar biraz kasmaya başladı interneti adamın. Ben de internette sıkıntı yok. Insigne gidiyor. Insigne. Insigne'nin ortası. Ronaldo'nun kafa vuruşu direklerden dönüyor. Sadio Mane. Ya hocam ver kırmızıyı ya. Ne sarı kartı ya.
Arguments there from the player.
Ver kırmızıyı. Bitir işi. De Bruyne attı. James yapıştırdı. Çağlar. Çağlar Ronaldo geldi. Insigne kaleci. Ronaldo. Lan Mane alsana, Mane'nin önünde alamıyor.
Play. Both sets
Mane'ye kal geldi. Alba, Sadio Mane, orada bir şeyler oluyor. Alba, Alba yapıştırdı kaleye. Alba, Alba. Hiç vurmasan daha iyiydi be Alba. Hiç vurmasan daha iyiydi.
Let's have a look at that one again. The ball
Evet. Areola.
3 minutes of stoppage
Kale vuruşunu kullandı. Çağlar Söyüncü yükseldi. Ronaldo gidiyor. Ronaldo şut çek. Allah. Allah Allah. Ronaldo'yu çıkartmamız lazım zaten. Bir ara gerçekten çok sapıttı. Ama 2-0'lık bir galibiyetimiz oldu. Bu video da güzel oldu. 16 dakikalık mükemmel bir video oldu. Insigne maçın adamı oldu. 11 şutta 7 isabet ve 5 tane de kurtarış yapmış kalecileri. Evet, baktığınızda çok güzel maçlar çıkardık. Bir beraberlik, bir mağlubiyet aldık. Pardon, bir beraberlik, bir galibiyet aldık. Güzel bir oldu. Artık şöyle OSM'de de turnuva maçlarını çekmeye çalışacağım. Bir turnuva bitecek pazar günü ve o turnuvadan sonra Real Madrid'in turnuvasının finalini belki yükselirsem çekerim. Milli takımın Euro 2020'de ilerleyişini veya şampiyon da olabiliriz orada. Onun videosunu çekeceğim. Ve şöyle de size veda etmek istiyorum. Hepinize görüşürüz. Bay bay.